Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor Games'in yepyeni bölümümüze karşınızdayım. Hem ortaya gidelim, sonra şu tarafa doğru gideceğiz. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Paylaştıkça daha çok kişi izler ve daha güzel olur. Görkem diye biri VIP abi, VIP girmişler. Çok iyi. Aset çıktı. Vallahi set çıktı. Ya çık sen de önümden. Bak, adamı elimle öldürürüm bak. Ben sana bu sos sana bu hadi. Görkem kardeş gel buraya, çok kaşındın. Akasız biç misiniz? Görkem gel buraya aga. Görkem gel buraya, sen ne iş? Sen ne iş? Gel buraya. Gel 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 Görkem gel. Gel adamım gel. Siktir Allah'ın malı. Yemin ediyorum sen burada ok çakarım 10 kere ölürsün ha. Şöyle hemen gideyim şuradaki çirkiyi alayım abi. Sonra da şu uçağa doğru gideceğim. Dia. Ben de onlardan var ama açlık sınırı var bende de ya. Açım. Ya Görkem pis kaşınıyorsun ama ha sen de. Vallahi billahi ya. Ay iki diamond çıktı ya la. Vallahi müthiş, billahi de müthiş. Şu yukarı çıkalım abi, bir diamond kılıç yapalım. Müthiş abi, vallahi çok güzel. Ben bu rotaya geldiğimde her zaman bir diamond kılıç yapıyorum zaten. Bir de set buldum mu abi var ya. 10 numara 5 yıldız. Tamam. Bugünkü konum arkadaşlar, bu arada da konumdan bahsetmek istiyorum. Yeni introm. Aha set. Dur. Şöyle yenileriyle eskilerini bir değiştireyim. Abi pis korktum lan. La bir diamond var burada. Niye daha yeni bir tane diamond vardı? Tımarhane gibi anasını satayım. Bu ne lan? Ben diyayı mı attım yoksa? Oha bunlar da varmış. Abi bunlar sonradan mı yükleniyor ne ya? Vallahi var ya bu MCSG'de de... Ay MCSG nereden çıktı? Bunu Ciraft'ta da elametli olaylar dönüyor ha. Yiyin birbirinizi abi.
Gel buraya. Gel buraya abim. Aha, vuramadım. Vurdum. Vurdum öldü. Sen de şöyle at. Bende de şey vardı ama tamam, full set demir. Şöyle üstünden geçelim. Abi iki tane diamond da var. Müthiş. Oynayın itemler, kıvırın. Şimdi atacağım itemler kıvıracak bakın. Kıvırın itemler, dans edin. Müthiş danslar. Ben biliyorum sizi, müthiş dans edersiniz. Müthiş dans eder bu itemler, hadi. Kıvırın kıvırın. Aferin itemler. Full demir setiz abi. Şimdi ben nasıl öldüreceğim? 10 kişiyiz. Goodbye. <laughs> Ben de bye diyeyim bari. Ayıp olmasın. Tamam. Ortaya gel. Ortaya gel dedim adama. Orta neresi lan? Ha, ortadaymışım zaten. Vurmayacaksın ama. Vurmayacaksın ama. Adam yazmayı mı bilmiyor ne ya? Vallahi de. Aha geldi. Gel. Gel. Kılıcın ne? Kılıcın ne? Al. İnsan teşekkür eder. Dur. Dur. Gel buraya mal.
Full demir setim adam. <laughs> Bana fazladan altın elma attı. Sağ ol abi. Abla. Sağ ol abla. Böyle devam etmelisin. Hayatına böyle devam et. Mutlu mutlu yaşa. Video. Şöyle videoda yazayım. Bilmem. Şu an bakmadım hiç. Bir dakika ben bakarım sonra bir. Aha adam. 1 2. Dal abi dal dal dal. 1 2 3 4 ve cici. Cici. Adamı nasıl öldürdük ama? Diyor. Kaç diyor? Kaç diyan var senin? Tamam. Hadi gel. Dur ben de şu çakmağı alayım bari. Bana da çakmak lazım. Adam bana diamond attı vallahi sağ ol. Sağ ol. Yazmayı unuttum bir an. Ödeyen alan. Kısaltmasını bilmediğim. Aa, önemli değil herhalde. Kardeş Pipi Pro bakarsın. Ananı tövbe. Sokayım hemen. Neyse. Gel. Ne oldu? Var. Ya çocuk çöp atıyor bana. Gel. Gel kız gel. Güzel. Ne kadar şey o kadar iyi abi.
Gel. Gel ortaya hadi gidelim. Şöyle bir gidelim. Parkur cici. Ah, Yunus Craft'ın mı YouTube'u varmış la? Ya. İyi iş kazanır bunlar. Adamların server valla. Yemin ediyorum adamların server o sağ ol. <laughs> Sağ ol diyelim, boş ver. Var. Hadi gidelim. Mal mısın aga? Ah adam. Altın elma, altın elma. Allah'tan bu da MCSG gibi değil, bir tane yiyince 10 tane götürmüyor. Abi birden kasma oluştu lan. At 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 at. Bravo kardeşim benim. Gel adamım gel. Teke gel. Gel. Gel adamım. Nalet olsun, gel buraya. Sen çakmak kullanmayı mı biliyorsun? Hoppala. Aha vurdum. Hadi buz. Vur vur buz. Cici. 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 Öldürdüm cici. Cici. Aa, cici. Cici. Müthiş de. Şöyle şu yenileriyle değiştir. İkisini de valla tek kestim ha. Güzel. Kazana kadar. Bugün. Bugün ya da yarın kesin.
Bak yanındayım lan. Dur tek dalma, dur tek dalma. Cici. Headshot. Dur. 1 2 3 Go. Cici. Cici. Ah cici. Adam yendi. Kaç kalp? Kaç kalp? Kaç kalp? Kaç kalp? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek çıkmanın tek yolu videoya abone değilseniz abone olmayı ve videolara like atarak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.